A jolt and then you'll die.
İyi oynadın. Ben dedim önce dedim ya Erdem abi izleyeyim. Erdem abi biraz hareketli oynuyor.
Hmm.
Sonradan vazgeçtim dedim Özgür abi izleyeyim de <laughs> en azından kill alıyor.
Sonra
En azından kill mi alıyorum? Neler yaptım lan? 12 12 7 killim vardı.
Abi en son bombayla 2 kill'i zaten saymıyorum ben.
Orada birini bayılttım. Diğer arkadaşı kurtarmaya gitti. Tahmin ettim tamam mı kurtaracağını. Hiç uğraşmadım.
Aha.
Direkt bombayı attım dedim onlar gelir. Üçüncü bombam daha atamadan pat diye düştüler zaten.
Aynen aynen gördüm. İzledim.
ben de orada şarjör değiştirmeye çalışıyordum.
Erdem abi böyle cam arasından mermi yiyordu.
Abi aynen ya.
Erdem abine verdiğim silahları gördün mü peki sen?
Yerim güzeldi de.
Gördüm bir tane AVM ile takılıyordu.
Groza AVM.
Ve
AVM artı
Bir
Groza mıydı gerçekten?
Groza.
de Groza.
Kendi bile kabul etmedi. Ben bunlarla oynamayayım dedi ama.
Aynen.
<laughs> Dedim yok oyna.
Yani.
Ba-
Adam demek sezmiş oynayamayacağını.
Elimin alış.
<laughs>
Aynen aynen. Elime alışana kadar bana Groza'dır, AVM'dir, bazukadır. Vermeyin abi.
Bir de onu diyor. Alışınca da ben size vermem zaten diyor.
Şeylere baksana. Tabii.
Yani.
Abi ben nedir yani? Pompalı var elimde bak şu anda. Tek sıkıntım şey. Tuşları değiştirmek.
Kolların. Erdem abinin kolları yok.
Benim kollarımı bulursanız gerisi tamam. Buradan nasıl gideceğiz? Köprü mü var bu tarafta? Var mı? Ha karşıda adam var.
Ya tamam dur.
Adamlar karşıda ya bagile. Öldü mü düştü mü hemen?
Direkt öldü.
Direkt öldü.
Arabaya geçelim.
Özgür abiniz bu işi de halleder.
Nasıl gördüm ama hemen.
Hadi bir keskin ver ya.
Bunlar, bunlar bilgidir.
Yavaş yavaş.
8x'i var alın.
Yavaş yavaş açılıyor adam.
Ve evdeki araba çıktı. Araba geliyor.
Tam
Köprüden geçiyorlar.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Düşman görüldü.
Orada değil.
Tepeden de sıkıyorlar.
Geldi. Araba köprüdeki geldi.
Enemies ahead!
tepede de araba var.
Uy, headshot yedi. Bravo. Nerede?
Arkada evlerin orada, arkada evlerin orada.
Abi neredeler?
Tepe sıkıntı tepe.
Gördüm. Helal. Çok güzel öldürdün.
Ora bitti de tepe.
Ay İsmail arkandayım. AVM ile düşürdüler beni.
Abi gel abi.
AVM var o tarafta görünürsen biraz öne gel.
Heh.
Arkam.
Soldan açılıyor İsmail.
Soldan da Erdem abi.
Soldan açılıyor.
Soldan da geliyorlar.
Tamam. Ben kalktım. Canımı basmam lazım ya.
Oo, beni düşürdüler.
Oy. Sana sis atacağım İsmail.
Ben attım bile.
Ben de attım. Canımı toplayıp gel abi gel gel bana gel aynen.
Erdem abi yanına geliyorum.
Aynen. Gel abi gel. Tepe görüyor. Bizim yerimiz kötü İsmail. Şu sağ tarafa açılalım.
Tabii hemen canımı basayım.
Sağda nasıl açılacağım? Ağaçsız açılınmaz.
Abi bir tık ilerideyim. Özgür arkandayım. İsmail gelebilecek mi sağdan?
Geliyorum ben.
AVM'lileri oynamaya çalışacağım.
Bence daha sağdan Özgür.
Bize değiller, birbirlerine sıkıyorlar.
Aynen o. Tamam, aynen doğru yer Özgür arkandayım. Çıkalım artık. Kaskım yok biliyor musun?
Benim de göğüs zırhımı komple kırdılar.
Görebiliyor musun?
Ben geliyorum yanınıza.
Tamam. Özgür.
Arkamızdan şu tepeden gelebilirler. Dikkat edin.
Enemies ahead!
Kısmetimizde varsa yapacak bir şey yok.
Adamların arabasının yanındayım ha.
Ben de öyleyim Erdem. Ama adamlar nerede mesele o.
Adam tepede, tepenin altında, tepenin altında. Öndeki tepenin altı. Dur, fark etti.
Bombalayayım mı?
Bomba çekti. Bomba çekti.
Bomba çek çek, ben çektim bir tane. Ne heyecan.
Sağdan sizi deniyorlar.
Şu taraflarda ağaçların orada birileri var. Groza'ya dün o kadar düşmen lazım ya.
Kaçıyor aşağı kaçıyor. Biri orada hala. Aldın mı ikisini de? Bravo be.
Yok, birini aldık, birini aldık. Daha bir tane daha duruyor.
Emin misin?
Evet.
Bakıyorsun.
Yok lan yok. İkisi de alınmış.
Karikatürünü yapıyorum.
Hop bana deniyorlar. Abi abi. Helal.
Hop hop hop.
Nasıl hepsi alınmış yani?
Hop bana deniyor.
Aşağı.
Abi denedi adam. Dikkat edin aşağıdan. Hop Erdem abi düşürdüler.
Erdem'i kaldır.
Beni al, beni al, beni al. Ben cover'dayım.
Abi ben cam basıyorum, geliyorum.
Gaz gelecek, bir dakikası var. Tamam. Daha var, bir dakikası var ya.
Geldim.
Sen burayı daha çok sev. Sen burayı daha
Uy, nasıl gitmeye başladı?
Yaşayan adam var mı abi?
Abi bir kişi kaldı ha.
Bir kişi.
Bu düdük de nereye saklanmış acaba?
O saklanmış bir yere de. Nereye saklanmış?
Sen de beni öp. Sen de beni öp. Öpsene.
7 kilim var şu an.
Öpsene. Öp hadi öp. Öpmüyor.
Arkalanmaktan çok korkuyorum.
Öpmeyeceğim.
Alan çok yakın. Bekleyelim. Arkalanmayalım. Aynen. 40 metre. Şu 3x'i ver. Doğru, şu an 3x çok iyi olur. Gördüm.
Alana mı gidiyor? Gördüm. Helal. Güzel oyun.
Bravo be.
Özgür abi yine konuşturdu.
Özgür, sen
8 kill 933 hasar ve oyun var.
ben oynayamıyorum diye sen hayırdır?
Tamamlamak lazım şimdi yani.
Aa, eyvallah. Eyvallah.